Milli Mücadele 100. Yıl Diorama 1922 Uşak.
Yöresel Ürünler Çarşısı.
Çarşı Uşak Projesi.
Kayağıl Termal Tesisleri Yenileme Çalışması.
Şeker Evleri Sağlık Ocağı ve Eğitim Yaşam Merkezi.
Kapalı Pazar Yeri ve Düğün Salonu.
Altyapı Kamp Merkezi ve Antrenman Sahası.
Gençlik Parkı.
Muharrem Şah Çok Amaçlı Salon.
Vefa Yaşam Merkezi.
Çocuk Kent.
Şerafettin Salıroğlu Eğitim ve Yaşam Merkezi.
Genç Kuşak Topluluğu.
Deniz Grubu Asım Karaer Sağlık Ocağı ve Engelsiz Yaşam Merkezi.
Zümra Kadın Kooperatifi.
Gazilerimiz için Dernek Binası.
Genç Kuşak Kule Altı.
Genç Kuşak Akademi.
Kadın Koordinasyon Merkezi.
Kadın Koordinasyon Merkezi Hizmet Binası.
Uşak Millet Bahçesi 2. Etabı.
Diyabet ve Yaşam Merkezi.
Dikilitaş Millet Bahçesi.
Gençlik Merkezi.
Sokak Hayvanları Geçici Bakım Evi ve Acil Müdahale Aracı.
Seydi.